dokuz jest mi? Aa, şu keşfetteki çocuktan bahsediyorsunuz değil mi? Çocuğa bak, kaç kişi gönderdi yayına. Gerçekten çok gereksiz böyle yükselttiniz. Sürekli keşfette videoları karşıma çıkıyor. Yok neymiş, herkes yeniyormuş, yenilmezmiş falan. Ya peki madem I D'sini yazsanıza bir chat'e. Ben inanmıyorum şahsen ya. Yok yani yenilmez diye kimse yok bence. Ya da karşısında yenebileceği bir rakip çıkmadı belki de. Bekle şimdi alalım bakalım kim boyu daha uzunmuş. Şeyi çok merak ediyorum. Abarttıkları kadar var mı? Bu mu? Kolaysın be yavrum. Arkadaşlar biz o kadar yani yıllarımızı verdik sonuçta. Bak bak burnumla vuruyorum. Bak bak bak. <laughs> Baş parmağımla falan sıksam bunları daha bundan daha iyi sıkarım bu arada ya. Açık kuyut at be. Aynen kardeşim aynen. Demek ki karşıma bir aydına çıkmamışsın. Zorluyorum şu an onu, farkında mısınız? Gel gel dümdüz gel enayi gel. <laughs> Gel enayi ya. <laughs> Gel, niye kaçıyorsun ki? Ha, niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Ya arkadaşlar on dakikama geri verin bana lütfen. <laughs> Bu muydu? Abarttınız bu muydu? Bu muydu? Pusmaktan kaçmaktan başka bir şey yapmıyor. Gerçekten bu muydu? Ben demek ki neymiş? Abarttıkları kadar yokmuş.